Hepinizin malumu birkaç gündür Türk futbol kamuoyu Zaha konusuyla yatıyor kalkıyor. Öncelikle Galatasaray troll yapılanmasını, Galatasaray'ın bu copy paste medya mensuplarını ve yönetimini tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten lehte ve aleyhte algı nasıl yaratılır? Bunun adeta bir dersini veriyorlar Türkiye'ye son zamanlarda. Bizim 4 gün evvel, hatta 5 gün evvel masadan kalktığımız ve masadan kalktığımızı da son derece rahat ispatlayabileceğimiz elimizde deliller de mevcut bir oyuncuyu sanki bize bir transfer çalımı atmışlar, yüzyılın çalımını atmışlar gibi böyle bir zafer sarhoşluğuna bürünüp akılları sıra bizi küçük göstermeye çalışıyorlar camiamızın nezdinde. Bazı kendi taraftarlarımız da sağ olsunlar bu kayıya çabuk biniyorlar, çabuk gaza geliyorlar. Bu kırılgan yapıyı da bence kırmamız gerekiyor. Ben size çok net bir şekilde Zaha olayını özetleyeyim. Bir kere şunu da bir üstünü çizmek istiyorum. Sanki 3 aydır her gün beraberiz. Bütün günlerimiz beraber geçmiş Zaha'yla. 7/24 yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmemiş falan gibi bir hava yaratıldı da. Biz 2 defa görüştük kendisiyle. Bir teklif verdik kendisine. Ve abisi bize dedi ki bu teklifi düşünüp size döneceğiz dediler. Verdiğimiz teklifi kabul etmediklerini bildirdiler. Bize teşekkür ettik. Buraya kadar gayet normal bir futbol transfer prosedürü. Daha sonra 48 saat sonra kendileri bize döndü. Bu sefer bambaşka rakamlarla. Başkanımız üzerinden geçti bu olayın da ben de bir dibine inmek istedim. Yıllık 10 milyon euro neti bulan bir yazılı çizili hepsi elimizde var. Biz biliyorsunuz başkaları gibi sporcuların veya kulüplerin veya menajerlerin WhatsApp konuşmalarını ya da resmi yazışmalarını ifşa etmeyiz. Yani bizim huyumuzda suyumuzda öyle şeyler yok. Çok gerekiyorsa da gerekli mercilere onları da gösterebiliriz. Biz 5 yıllık yönetim tarihimizde yapmadığımız bir şey yaptık. İlk defa cevap vermedik bir futbolcu temsilcisine. Yani çünkü artık yılda 10 milyon euroyu da görünce saçma sapan istekler, saçma sapan ön ödemeler yüklü yüklü. Gerçekten artık cevap bile vermeye tenezzül etmedik. Bununla beraber aynı gün Fenerbahçe'de isim yapmış bazı medya mensupları Fenerbahçe'nin bu transferden masadan kalktığını zaten tebliğ ettiler. Videolarla da sabit, tweetlerle de sahip, geleneksel medyadaki bazı konuşmalarda da sabit. 4 gün sonra ezeli rakibimiz alıyor. Sanki bizim elimizden bir oyuncu almış. Vedat Muriç mesela. Şimdi ben size algıdan örnekler vereceğim. Rize'de bir aslan vardı. Dünyanın en iyi futbolcusuydu. Balkan muhteşem bir oyuncu, fizik, karakter muazzam bir adamdı. Fenerbahçe aldı. Bir anda dünyanın en kötü futbolcusu, en karaktersiz oyuncusu ilan edilmedi mi? Hepiniz şahitsiniz. Sonra kaç paraya Serie A'ya sattığımız malumunuz.
Mert Hakan. Mert Hakan dünyanın en iyi oyuncusuydu. En iyi yerli rotasyon adaylarından bir tanesiydi. Fenerbahçe'yi seçti. İfşa edilmedik. Ne WhatsApp mesajları kaldı. Ve 100 milyon TL hatırlıyorsanız kendisine imza parası verdiğimiz iddia edildi. Buna inananlar ve inandırılanlar oldu. İrfan Kahveci o dönemin teknik direktörü demedi mi İrfan Kahveci bizi istiyor diye. Bir gece ne yaptık? Gittik aldık. Çünkü niye biz Fenerbahçe'yiz? Biz aynı anda, aynı şartlarda birisine talipsek gider alırız. Tarih de beni bu konuda destekliyor. João Pedro geçen sene sakatlığından dolayı hayrını pek göremesek de 71 gol atmış Serie A'da, 20 asist yapmış büyük bir futbol değeri. Her yerde Galatasaray'la anlaştığı haberleri vardı hatırlıyorsunuz. Ona da gittik. Bizim ihtiyacımız var diye aldık. Hayrını göremedik, olabilir. Bu kadar örnek varken insanda biraz utanma olur bu algıları yaparken Fenerbahçe aleyhine. Ama en son Szymanski'ye bir değinmek istiyorum. Bu şimdi anlatacağım olay acaba bize olsaydı biz nasıl muamele görürdük? Futbol kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Szymanski tatildeyken Galatasaray camiası menajerinin ve kulübünün haberi olmadan kafasına girip Galatasaraylı ünlü bir iş adamının özel uçağıyla İstanbul'a getirip İstanbul'da bırakın Florya Metin Oktay tesislerinde teknik direktör ve yetkililerle toplantı yaptıkları adamı aldık ya. Ve bunu dikkat hiç konuşan yok. Onun için diyorum yani bu algıda lehte ve aleyhte hakikaten tebrik ediyorum. Büyük bir yapılanmaları var. Ama bizi akılları sıra kızdırmaya, küçük düşürmeye çalışıyorlar. Yani aklı selim Fenerbahçeliler ve aklı selim hatta Galatasaraylılar bile bu oyuna gelmiyor. Ama şunu söyleyeyim. Aynı Szymanski olayında olduğu gibi bundan sonra da kafa kafaya gelirsek aynı dediğim gibi Szymanski'de olduğu gibi gerekiyorsa Florya'nın kalbine gider. O futbolcuyu alır Kadıköy'e getirip çubukluyu gidiririz. Bu sene bunu yaptık. Şimdi bence bu konuyu kapatmalarında fayda görüyorum. Çünkü iş saçma bir yere ve özellikle genç insanları tahrik eden bir yere doğru gidiyor. Gene isim vermeyeceğim. Bazı isimler birkaç gün içinde çözmeye çalışıyoruz ama bazen biliyorsunuz yani kontrattı, menajerdi, kulüple olan ödeme planıydı, oydu buydu derken bazen işler uzayabiliyor. Ama en yakın zamanda 2 ya da 3 ismi katmaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Laflarımı dikkatli seçiyorum. Hani bir gecikme olursa tarafların affına sığınırım. Daha sonra Ağustos sonuna doğru eğer bir fırsat transferi çıkarsa, yani bazen biliyorsunuz sonlara doğru gerçekten Türkiye'ye getiremeyeceğiniz bazı isimler bir anda transfer piyasasına çıkabiliyor. Öyle bir şey olursa da mutlaka değerlendiririz.